Tekstil dünyasının güçlü kadın temsilcileri arasında yer alan, iş hayatında önemli girişimlere imza atan ve yer aldığı sosyal projelerinde özellikle çocukların eğitimi için büyük destek sağlayan bir isim gelecek. Daha önce de pek çok ödül kazanmış Garal Tekstil Yönetim Kurulu üyesi Menekşe Kankavi, yılın en hayırsever iş kadını ödülünü alıyor efendim. Atatürk sevgisiyle tanınıyor. Büyük alkışlar kendisine. Sevgili Benan geliyor. Sevgili Benan Saraçoğlu bütün güzelliğiyle burada olmadığı için Menekşe adına ödül almaya geldiniz. Efendime çok değerli bir ismi davet etmek istiyorum. Şair, söz yazarı, harika bir isim. Ünlü şair yazar Ahmet Selçuk İlkan burada efendim, büyük alkışlarla. Evet. Size bir yüzük. Evet, yüzük parmağı dök. Efendim bir ödül daha var. Sizi görmek harika. Çok teşekkür ediyorum. Söyledim, belli oldu. <laughs> İstersen söyle. Buyurun.
Menekşe Hanım benim çok saygı duyduğum, çok sevdiğim ve çok da başarılı bir iş kadınıdır.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Maalesef bugün yetişemedi, size sevgi ve saygılarını iletiyor. Onun yerine ben teslim almış oldum. Yüzüğü dahil. Çok teşekkür ediyorum efendim size de.
Çok teşekkür ederiz. Benan harika görünüyor bu arada. Gecenin yıldızı. Efendim çok teşekkür ediyoruz.